Arkadaşlar bugün sizlerle çok garip bir videodayız. Yani garip demeyeyim de. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz şu ekrandaki tır gördüğünüz gibi. Şimdi onu adam tamir edecek. Sence edebilir mi? Yorumlara yazın. Durdurdum şu an videoyu. Durmuş şu an. Yazın yorumlara arkadaşlar, bekliyorum. Yani arkadaşlar bu tamir edecek gibi bir şey değil. Baksanıza tekerleklere bakın. Camı yok. Cam mı gözükmüyor? Neyse biraz sesi açalım ve izleyelim. Ha kasası biraz. Bu kasayı yapamam. Yok. Aynen gidiyor. Ha. Köpek. Köpek bu. Hangi enayi bırakır ki? O da alır. Baksana çökmüş. Bence onunla geçmez. Neyse. Çok güzel yani. Böyle videolar. On abone olursak arkadaşlar bunun devamı gelecek. Tabi olursak ama. Kasa çok pis değilmiş Allah'tan. Direkt boyası kalktı. Bir tekerleklerini söktü. Arkadaşlar çok ses geliyor. Biraz sesini kıstım. Bir şey olmaz. Neyse şimdi. O da iyi. O çıkmış la. Bu şimdi kaç liraya almıştır var ya. Ama tamir edebilecek mi? Sıkıntı arkadaşlar. Çiviye bak. Onu git istersen niye araba yap, lavuk götür, o değişmez artık. Baksana. Yere vurunca toz çıkıyor. Parçalarını sök direkt sen. O, o tamir olmaz. <laughs> Direkt sen onu parçalarını çıkar, yenisini al. Ben sana söyleyeyim. Bir de nasıl tamir edecek? Yanları hep çökmüş arkadaşlar. Bu tamir olmaz. Bakın. Bir de plastik ya. Hiç olmaz. Altı hep plastik. Hadi buralarını çıkarıyor. O ne ya? Ha, sök dedim her şeyini de o kadar da değil.
Hı, orayı da çıkartıyor. Hadi bakalım. Çıkardı. Sen ben arkadaşlar ben bunun videolarını izliyordum. Bu küçük parçalar bir tane şeye katıyordu. Suya. Asit gibi bir şeye. Ama bu değil. Bu sabun. Sabun değil mi? Evet sabun. Aa. Lan! Arkadaşlar ne yaptığını gördünüz mü? Geri alayım. Görün bir. Bakın. Eline bakın. İyi izleyin. Ele bakın. Baksana. El hareketi çekiyor. Küçük aslana bak sen. Oğlum sen kimsin lan? Neyse. İstemiyor. Temizliyor arkadaşlar şimdi. Hı hı. Videolarını çekiyor kasanın. İçini temizledik. Obo. Şuraya bak. He, bunu asitler döküyor arkadaşlar. Asit? Asit yok abi. Arkadaşlar güzel bir şekilde temizliyor. İçini de yapıyor. Hadi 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 hadi. Oo, ayna gibi yaptı. Arkadaşlar bu boyayı söküyor. Biliyorsunuzdur belki. Boyası kalkıyor. Bakın. Tommy bu fırçayla alıyor. Bakın. Ben bu adamı birkaç kere izlemiştim. Bir videolarını. Baksana. İzleyen. İsmini paralıyor. Hı. Şimdi ne yapıyor? Bunu bilmiyorum. Hı. Şimdi boyama kısmı arkadaşlar. Buralar çok eğlenceli işte.
Ya bu ne ya? Reklam çıkıyor ya. Kendi videomuz bize reklam çıkıyor. İlk beyaza boyuyor arkadaşlar. Nasıl bir renk yapsam diye düşünüyorum şimdi. Bunları bile mi lan boyayacak? Jantları bir simsiyah yap adamın. Senin, zaten senin aldığın araba araba değil ki. Çöplükten gittim bir tane araba buldum. Yani bu olmaz olmaz. Her şeyi yaptım da yok. Hı. Yani çok güzel yapamadım ya. Ben ne söylemesi. Tabi güzel yapamazsın da. Evet, dediğim şey yok. Sık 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 sık. Şimdi siyah boyu. Buna beyin yok galiba arkadaşlar. Bir siyah boyu, bir beyazı boyu. O bütün renkleri kullanacak hangisi güzelse. Hmm. Arkadaşlar tam temizlemiş sayılmıyor. Çünkü boya zaten yarı pisliği göstermiyor. O yüzden yani bir şey değişmiyor. Gidip yenisini alırsınız yani. Sık sık sık. Hmm. Çok güzel olmuş ya. Ha, efekte veriyor. Şakala bak. Jip arabası ya, ay jip diyorum. Kamyon ya arkadaşlar. Efekti de veriyor. Çamur efektini. Bu ne ya? Kesin. Arkadaşlar hiç mantıklı bir şey yapmıyor şu an. He. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi senin asit var, ne bileyim. Bunları buluyorsun, malzemelerin var. Küçücük şey alüminyum folyo mı yapıyorsun sen? Hani git bir tane cam al lan. Zarara mı girersin? Neyse, kasayı takıyor. Tak hadi tak.
Ha, altını yerleştiriyor. Tamam. Tekerlekleri takıyorsun. Hı. O ne lan? Ha. Şey. Abi. Garip bir video var arkadaşlar. Ama arkadaşlar gerçekten güzel yaptı. Şakam yok. Helal olsun yani. Tabi baba parasıyla hepsi. Ha. Fener mi lan? Ha. Bunu da koydu. Zaten arabada vardı o. Hmm, neyse. Şimdi kasanı ka ay, arabayı yapıyor. Ya. Ay, arka. Hadi tak. Hadi oğlum ya. Hı. Ama bembeyaz olmaz o ha. Söyleyeyim bak. Bu devirde kimse bembeyaz araba kullanmamıştır. Kullanmış vardır da yani. Çok değil. Baksana bembeyaz. Kötüdür. Hı, tamam. Her şey bitti şu an galiba değil mi? Ayna, ayna var. Tampon. Üst. Evet. Bu oyuncağı yapımı, yapımcısı da kimse vallahi çok detaylı yapmış. Baksana adam her şeyi yaptı. Üf. Eski haline bakın arkadaşlar. Oha. Yukarıda arkadaşlar. Tamam. Bitti arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.